Halıcı ve biz. <laughs> Teyzemizle çıkınca. Şu anda ne yapıyorsun anneciğim sen?
Senin suyunu istiyor şu anda.
Şu anda benim suyum istiyor. Anneciğim hadi hazırlan da çıkalım artık.
Tamam anne. Ee, gördüğünüz gibi şu anda menemenimiz oluyor. En son arkadaşlar tok alacağız.
Arkadaşlar enfes. Sonra toka almaya gideceğiz.
Bu ne kalabalık.
Bugün çok kalabalık, aynen öyle. Bayağı bir kalabalık. Şey, dudak kalemi hangisiydi aldığımız bizim annem geçenlerde?
Arkadaşlar ya. Ne?
Çok memnun kalmıştık. Alsak ya. Herkese merhaba arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Kim gelmiş sabah sabah evimize?
Hangisini istiyor?
Kim gelmiş?
Şimdi.
Ömer Asaf gelmiş. Arkada. Aa, Lavinia'ya bakar mısınız? Lavinia. Lavinia ne yapıyorsun? Coştun mu Lavinia?
Evet.
Arkadaşlar güzel bir vlog başlatıyoruz. Bugün günlerden cumartesi. Eğer yetiştirebilirsem sıcağı sıcağına size, evet, kahvaltı hazırlayacağız.
Şimdi yok, kahvaltı hazırlayacağız.
Sıcağı sıcağına size videoyu yetiştireceğim. Ee, bir cumartesi gününden herkese merhaba. Herkese merhaba. A.
Doğdun Ömer Asaf.
Saf.
İyi ki doğdun Ömer Asaf.
İyi ki doğdun Ömer Asaf.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ömer Asaf.
Lavinia da zıplıyor. İyi ki doğdun Ömer. Püf. Bir daha. Bir daha.
Oh.
<laughs> Alkış.
Alkış.
Aferin. <laughs> Ay Lavinia'da bakar mısınız arkadaşlar nasıl bakıyor bu arada?
Başardık. İşte bu. Artık bizim de var. Ha.
Vogue. Sizin Vogue.
Bizim var.
Sizin Vogue. Arkadaşlar Mehmet amcanız bağlara bahçelere gitti. Malum bugün üzümlerimiz kesiliyor. O da çalışanların başına gitti. Bir bakacak edecek, ne zaman gelir bilmiyorum. Bugün yoğun bir vlog. Bugün dop dolu bir vlog. Yine sünnet düğünlerimiz var. Bu arada çarşıya çıkacağız. Az sonra kızlarla falan hep birlikte kahvaltı yapacağız.
Onlar kokuyor.
Çarşıya çıkacağız. Oho, bir sürü bir sürü şeyler yapacağız yine. Ömer Asaf neler yapacağız teyzeciğim?
Bir şey diyeceğim, bugün bütün gün Ömer Asaf'tayız bu arada.
Dop dolu bir gün geçireceğiz.
Bugün bütün gün Ömer Asaf'tayız.
Acaba bir gün boyunca Ömer Asaf'a bakmak mı çekse Tuana kanalına?
Ömer Asaf bizi biri izliyor.
Yorumlara yazın. Aynen, bence Tuana yorumlara yaz, yazın arkadaşlar, çekelim derse.
Anne bizi biri izliyor. Bizi biri izliyor.
Evet, biz, biri bizi izliyor, gözetliyor.
Ya ya.
Hadi tutayım.
Eflin Hanım, Eflin Hanım, uyandınız mı bize söyleyin.
Allah.
Eflin, video çekiyorum anneciğim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, Beril de buradaymış arkadaşlar.
Merhaba.
Hafta sonu vlogtayız. Eflin'le Beril yatağa girmişler <laughs> sabahtan.
Sabah burada.
Ne yapıyorsunuz fıstıklar?
Oyun oynuyorum.
Oyun oynuyorsunuz. Ne oyun oynuyorsunuz?
Roblox. Abla, abla sen bunu yaz şurasına, şurasının tasını.
Roblox. Hı. <laughs> Biz de o zaman hemen kahvaltı hazırlamaya gidiyoruz. Eflin arkadaşlar bir merhaba deseydi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Hadi biz de o zaman kahvaltı hazırlamaya gidiyoruz. Size kolay gelsin. Fındıklar, siz ne yapıyorsunuz? Oh oh oh, burada bir sevişen fındıklar görüyorum arkadaşlar. İki fındık, şuna bak, keyfine bak. Of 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 of. Aman benim minnoşuma. Aman benim kızıma, sen Tuana ablanı çok mu seviyorsun ya? Ablası bu seni çok seviyor, farkında mısın? O senin bir minnoşun. <laughs> Yerim sizi ya, kuzularım benim. Şimdi nereye? Kahvaltı hazırlamaya.
Hmm. Tamam. Ömer Asaf videonun dışında Laviş'i sevmek istedi. O yüzden biz onu sevdirdik.
Hayır. Hayır.
Şimdi oyun, onun ayını arkadaşı Lavish, yani Lavinia ile oyun oynuyor. Bakın Lavinia da onunla beraber oyun oynuyor. Gördünüz mü? İşte böyle yani. Böyle anlaşıyorlar beraber. Biz okuldayken onlar sürekli birlikte. O yüzden beraber oyun oynuyorlar.
Getireceğim seni.
Yoksa benim Lavinia'yı yakalamamı mı istiyorsun? İstemiyorum.
Bence kucaklamanı istiyor. Kucaklayıp Ömer Asaf'a vermeni istiyor.
Kucaklayayım mı Lavinia'yı senin için?
Evet. Dadakta.
Tamam.
Ne?
Arkadaşlar. Evet Ömer Asaf. Tuttum balığını. Arkadaşlar Lavinia bakışını görmeniz lazım. Ömer bebek kankan sana bakıyor. Gördün mü kankanı? Arkadaşlar Ömer Asaf her zaman gibi yine Lavinia'yı yakalamak istiyor.
Evet.
Ve Lavinia ile beraber bakışıyorlar şu anda. Lavish masanın altında, Ömer Asaf koltuğun üstünde. Her an bir kovalambaç oyunu başlayabilir değil mi?
Evet.
Şimdi kahvaltı yapacağız Ömer.
Evet.
Menemen yiyecek misin? Yiyeceksin.
Arkadaşlar olmazsa olmaz menemenimiz.
Arkadaşlar ben menemen çok seviyorum.
Tuana çok seviyor. Cumartesi günü kahvaltısı olunca ne dedi Tuana?
Menemen.
Menemensiz olmaz.
Bu arada hafta içleri ben kahvaltı yapamıyorum.
Hemen menemenin başına geçtik. Aynen.
Çünkü midem bulanıyor sabah erken kalktığım için.
Böyle bir sorunumuz var ya arkadaşlar.
Evet.
Tuana kahvaltı yapmıyor sabahları. Eflin tek tük yapıyor ama anneciğim sabah rutini çekeceğim. Arkadaşlar istiyor Zeybek ailesine. Arkadaşlar pazartesi belki size sabah rutini çekebilirim kızlarla. Muhtemelen çekerim. Takipte kalın o yüzden.
Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şu anda menemenimiz oluyor.
Arkadaşlar enfes çekeceğiz.
En sonda yumurtalarımızı çakacağız.
Bu arada biz nerelere gideceğiz?
Şimdi bugün lastik toka alacağız. Çünkü saçımın önünü örmeyi çok sevdiğim için lastik toka almamız lazım. Böyle siyah lastik tokalar.
Hı hı.
Ondan sonra tint bakacağız. İnşallah bulurum ama tint bulacağım. Gratis'te hiç zannetmiyorum.
Tint ne?
Tint e, arkadaşlar biliyordur. Böyle kırmızı bir sıvı oluyor.
Tamam.
Fırçası içine böyle ruj fırçası gibi.
Tamam.
Onu hem böyle dudağına hafif sürüyorsun sonra dağıtıyorsun pembe, hem de allık.
Hem de far falan mı? Allık. Tamam, onu biliyorum ben. Benim de vardı önceden.
O kadar güzel bir şey ki.
Ama bizimkisi fırçalı değildi. Benim sıktırmalıydı böyle. Hafif.
Ama ama o işte evet hafif pembelik veriyor ama sıvı oluyor, sıvı.
Hafif bir renk veriyordu. Pembelik veriyor. Dudağıma yapıyordum. Bir de allık. Sıvı tamam. Ben iş yerin...
Sıktırma mı sıktı?
Tabii tabii üniversiteyi...
O zaman buraların da pembe olur.
Hayır, üniversiteye ilk başladığım zaman o öyle sıktırmalı derken şey gibi düşün. O kalıcı rujlar gibi hafif. Böyle hafif buraya sıkıyordum. Hemen dağıtıyordum.
Ha şey ruj lipstick kıvamında.
Krem gibi biraz. Evet evet o kıvamda. Bu arada menemenlerimiz pişiyor.
Bu arada gerçekten aşırı doğal oluyor ya.
O bence vardır ya gratiste.
Bulursam çok mutlu olurum çünkü ee, Ömer Asaf'cığım anne tuvalette.
Ama annem tuvalet dedi.
Nerede teyzeciğim anne? Eve gitmiş. Gelecek.
Hayır hayır gel. Tamam gel bana.
Hemen gelecek.
Gel kucağıma.
<laughs> Az sonra annemiz gelecek.
Şimdi ne oldu? Ne oldu ben sana söyleyeyim.
Tuana geldi sanırım. Ömer Asaf'la yukarıya çıkmışlardı. Ne oldu? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi gelin bakalım. Hadi hadi fıstıklar.
Gidiyorum ben hemen.
Hadi hadi fıstıklar. Hoş geldiniz.
Hadi odada oynayalım.
Allah'ım ya Rabbim, bu çocuğun derdi oyuncak oynamak.
Bir dakika çantanı gösterir misin?
Fıstıklar da burada bu arada.
Arkadaşlar pijama askerler çantamız. Pirit sponsor.
Evet. <laughs> Menemen e, altını kapattım annem mecburen.
Yumurtasını koydun mu?
Koymadım.
Ay miau.
Soğumasın diye. Ben hemen masayı hazırlamaya gidiyorum.
Ben size
Siz oynayın o zaman, olur mu?
Tamam.
Ömer Asaf çak be. Gerçekten Tuana'ya istediklerini bugün yaptırıyorsun. Helal be sana. Helal be çocuğum.
Arkadaşlar bir piyano oynuyoruz.
Hadi. Ne planı kurmalıyız peki kertenkele?
Arkadaşlar sabah kahvaltısını coşturduk.
Geldim birazdan.
Yani sosis yaptık, azıcık dibini tutturduk. Kaşarlı sosis. Menemenin yumurtası çakılacak. Bir de patates koyduk şimdi. Arkadaşlar ezan da okunuyor aslında aziz Allah ama. <laughs> Lavinia şu anda ne yapıyorsun anneciğim sen?
Senin suyunu istiyor şu anda.
Şu anda benim suyum istiyor. Anneciğim hadi hazırlan da çıkalım artık.
Tamam anne de bak.
Bak.
Bak bak.
<laughs> Anneciğim üstüne binsene, gezdirsin seni. Bin kız, korkma, gezdirsin seni, döndürsün. Kuzu. <laughs> Anneciğim teşekkür ederim bu arada ya. Canımsınız kuzularım benim. Beni süpürgeden kurtardınız. Kuzu kuzularım benim.
Hmm.
Anneciğim yalnız burayı süpürmedi daha değil mi ya? Arkadaşlar haritalandırmayı ben yapamadım daha. Fırsat bulup. Aslında Tuana yapar o işi de. Kesin yapar Tuana. Hadi annem hazırlan.
Gideceğim ben mecbur bu arada.
Geçti mi kombinle normalde? Uyanamadın sen bugün daha.
Uyku uyandım ya.
Erken uyanmak daha iyi oluyor sanki değil mi? Erken uyanınca insan...
Wanna be yours, I guess I just wanna be one.
Saçların bu arada nasıl? Birazcık bakım yağı sürdüğü için Tuana saçlarını arkadaşlar. İster istemez biraz böyle sanki yağlıymış gibi görünüyor ama yağlı değil aslında. Bakım yağı var saçında.
Bu arada bir şey diyeceğim. Saçım yağlı değil. Saçım parlak şu an ve nedeni söyleyeyim mi?
Parlak, evet. Söyle.
Çünkü arkadaşlar bu arada dün saç daha dün yıkadım saçımı.
Dün yıkadın, ondan diyorum saçın yağlı değil aslında.
Saçım yağlı değil çünkü şöyle bir şey var ki saçım ee, sağlıklı ve şöyle bir şey var.
Bakım yapıyorsun bu aralar.
Uçlarına ben bakım yağı sürüyorum.
İşte o da etkiliyor tabii biraz, değil mi?
E tabi yatarken falan.
Evet. Ha, kombin hazır mı? Hadi geç kalıyoruz, çıkalım artık. Kız. Hadi kombin hazırsa çıkalım.
Secrets I have hidden my... Yalnız kombin yapamıyorum ki.
Hazırla o zaman bizi çağır, tamam mı? Özledin herhalde kazak giymeyi.
Ben çok özlemişim ya.
Ha?
Vallahi kazak değil, tayt giymeyi de çok özlemişim.
Özledin değil mi? Potiler.
Arkadaşlar ben e, tayt giymiyordum yani. Bütün yaz tayt giymedim. Doğrusu giydim de uzun tayt giymedim.
Evet. Peki o mu bu mu?
Bilmiyorum, bakacağım işte şimdi.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce bu mu bu mu? Tuana ikisini de giysin.
Bakın bu var.
Bu var, bir de şunu giyecek.
Şimdi de bunu giyeceğim.
Az sonra onu da gösterelim giyince.
Arkadaşlar bu arada bunu arkadaşım hediye almıştı. Bunu da Dilvin'in bu da. Ama bu çok güzel bir şey.
Evet, onu da ben aldım hediye. <laughs> Aynen. Kızıma ben aldım. Hadi gel değişelim onları. Ben bu arada Eflinleri bir göstereyim arkadaşlar ne yapıyorlar. Eflin!
Anne!
Beril gördüğünüz gibi ödevli. Eflin hadi anneciğim. Hadi kuzum kalk hadi. Bitiremezsin sonra.
Anne!
Efendim anne.
Çek yiyecek. Ben ablam.
Allah'ım arkadaşlar Lavinia bakar mısınız?
Hala da
Annem sen süpürgenin peşinde misin hala ya? Hala süpürgenin peşinde misin anneciğim sen?
öpücükler.
Bakar mısınız arkadaşlar, süpürgenin peşinde benim kuzucuğum hala. Bu da çok şık olmuş.
Evet, onu giyeceğim.
Bakayım. Ay çok havalı oldu bu da sana. Çok yakıştı. Pompiş pompiş değil mi?
Çok tatlı.
Kazak da güzel oldu. Bu da tatlı oldu ama.
Ama bu bununla daha çok oldu.
Evet, havalı güzel bir parça oldu bu da. Dışarısı serindir zaten değil mi?
Arkadaşlar ya tayt giymeyi ben çok özlemişim.
Değil mi?
Evet.
Giyince anladım.
Giyineceğim.
<laughs> Güzel oldu. Hadi hadi çıkalım anneciğim.
Uzun zamandır hiç böyle tayt giymemiştim.
Çıkalım artık, hadi hazırlanalım da.
Bunun babası.
Anneciğim, nasıl durumlar? A yüz bire <laughs> geldik.
Güzel.
Neden? Ömer Asaf'ın istekleri vardı. Bu arada Tuana Zeybek kanalına bir sürpriz video çekiyor Tuana.
Evet arkadaşlar, zaten yüzümden anlamışsınızdır. Bir sakın.
Evet, Ömer'le alakalı bir video çekiliyor.
Hadi Ömer'cim gidelim.
Kanalı ziyaret edin. Ömer'le ne çektiğini mutlaka izleyin arkadaşlar. Tuana'nın bugünkü sınavı bu yani. Sınavı <laughs> değil mi Tuana?
Evet.
Bugünkü sınavın senin bu. Haydi bakalım gidiyoruz Ömer Bey. Halıcı ve biz. <laughs> Teyzemizle çıkınca. Teyzemizle çıkınca arkadaşlar teyzemiz halı bakacak.
Halıcım olsaydı hep bunun üstünde olurdu.
Evet, teyzemiz halı bakıyor şu anda. Biz de onunla beraber. Evet, o çok güzelmiş, beğendim.
Bizim evde de çok.
Çok hoşuma gitti. Bizim halı ihtiyacımız yok ki. Çok halı artık evde. Ama bu benim hoşuma gitti. Benim şeyden Madame Coco'dan aldığıma çok benziyor bu.
Aynen.
Bu çok güzelmiş. Ömer Asaf sen ne yapacaksın buralarda? Ay renkler cıvıl cıvıl Tuana annem. Turuncular, pembeler, yeşiller, griler.
Hayır,
Wow. <laughs>
Benim yani.
evet, işi yerden
Çocuk kertenkele çocuk diyor hala. Ne arıyoruz?
Son.
<laughs> Su sonra tok almaya gideceğiz.
Arkadaşlar tok alacağız. Tint bakacağım. Büyük ihtimalle tint bulamayacağım ama şey var bir de. E, Glow Lips diye bir şey var Golden Rose'un. O çok güzel bir şey. Nasıl biliyor musun?
Hı.
Pembeli böyle kırmızılı falan var. Hem dudağına sürüyorsun, dağıtıyorsun hem de yanaklarına.
Sen öyle bir şey istiyorsun, anladım. Alalım öyle bir şey Tuana biz sana. Geldik sonunda gratis'e.
Bu ne kalabalık.
Bugün çok kalabalık, aynen öyle. Bayağı bir kalabalık. Şey, dudak kalemi hangisiydi aldığımız bizim annem geçenlerde?
Arkadaşlar ya. Ne bilmiyorum.
Çok memnun kalmıştık. Alsak ya bir tane daha ondan. Ha burada işte kalemler. Ha kırmızı da mı var?
Tuana o kırmızı mı şu? Bana ondan alır mısın bir tane? Evet evet o renk. Sanki güzel gibi o da, değil mi? Bak bakayım. Senin aldığın şuydu sanırım. Şu vişne çürüğü gibi miydi?
Hayır anne değildi. Neyse bir dakika dur ben.
Bu arada biz geçen de vişne çürüğü kalem almadık mı?
Ben eyeliner istemem. İşte bak bu.
Dediğin o mu?
Tinted lip balm diyor, gördün mü?
Lip balm ama.
Tinted işte.
Ha, anladım. E sen bunu mu alacaksın şimdi?
Bilmiyorum, bulamazsam bunu alacağım.
Tamam. İstersen kırmızısını al.
Tamam.
Sonra beğenirsen, memnun kalırsan gelip pembesini de alırız. Ne dersin?
Olur.
Oldu değil mi? Toka bakacaktın. Buradan bakalım mı tokayı?
Bakalım. Arkadaşlar ben gratis'e gelince gözüm dönüyor. Böyle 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 böyle.
<laughs> Her, her noktadasın. Toka bakalım. Ben de şey aldım kaş kalemiyle. Valla dudak kalemi aldım. Tuana da bilmiyorum. Memnun. Bu renk aldım annem ben.
Nasıl ya? Tamam.
Tokalar burada. Bakalım istersen. Şimdi nasıl? Hangi tokalardan istiyordun?
Vallahi.
O ince şeylerden değil mi?
Aa, baksana bunlardan gelmiş.
Evet. <laughs>
Almamış olsaydım eğer hemen alırdım.
Bir tane alabiliriz aslında.
Anne gelecek ya.
Evet ama yine de alalım bence.
Neden o zaman alıyoruz tekrar aynı şeyi?
Çünkü fiyatı gayet, fiyat performansı on üç lira. Çok da tatlış.
Evet ama
Bence alabilirsin. Bu hafta kullanırsın hem.
bunu alacağıma şey alırım.
Bu da çok güzel.
Normal toka alırım daha iyi yani. Çünkü işte aldım çünkü ondan.
Nasıl renkler?
Ama işte şunlar çok kötü ya.
Rengi değil mi?
Lacivert çok güzel de.
Yanında diğer renkler bozmuş azıcık.
Hmm.
Başka ne var diye bakıyorum ben de.
Ama burada şey yok herhalde diğer tokalar.
Aynen. Şeylerden yok. O senin istediğin lastiklerden yok anneciğim. Değil mi? Lastik yok.
Yok ya.
Bu ne?
Kurutmuyor saçı.
Benim saçlar çok kuruyor anneciğim. yüzde elli indirim dediği ne? Ha, yüz yetmiş üçten seksen altıya düşüyor.
Evet çünkü onlar yurt dışı ya.
Bu arada neler aldık arkadaşlar, hep gösterelim mi? Arkadaşlar bunları aldık.
Şimdi ben ya.
<laughs> Ne oldu kız?
Çok kötü kokuyor.
Aldıklarımız. Öf. Yok birazcık soflaşmış.
Ee.
Ve alışverişimizi yaptık. Gezmeye devam. Tuana'ya toka arayacağız. Toka arıyoruz. Lastik toka. Hadi bakalım lastik toka almaya geldik. Tuana hangisiydi anneciğim?
Normal lastik toka işte şunlardan ama şeffaf mı alayım sence yoksa siyah mı?
Siyah mı lazım bize? Siyah al ya. Saçların hani şeffaf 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 durur.
Koyu zaten.
Aynen bu daha iyi.
Tokamızı aldık.
Eflin'e de toka aldık.
Tekrar geldik markete.
Evet arkadaşlar, marketten gidemiyoruz.
Çünkü eve gidince kahve keyfi yapacağız.
Evet.
Bir çikolata kahve keyfisi yapacağız. Çikolata seçeceğiz. Bu arada vlogumuzu bence bitirelim mi artık?
Evet.
Arkadaşlar vlogumuzu artık bitirelim. Ee, evde çünkü e, Mehmet amcanız Mehmet de yatıyor. Yorgun geldi.
Arkadaşlar burada bir sürpriz video çektim.
Sürpriz video çektik. Tuana Zeybek kanalına kesinlikle izleyin. Konuşmuyoruz, yorum yapmıyoruz. Sürpriz video gelecek. Mutlaka izleyin. Hadi sizi seviyoruz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.